Kürsüye davetimi arz ederim.
Çok güzel bir pazar sabahındayız. Sayın vekilimi, değerli başkanımı, kıymetli muhtarlarımı, sevgili gençleri, bisikletin üzerinde spor kenti Gaziantep için bisiklet yolları yapıp, bisiklet dağıtıp, Gençlik Spor Daire Başkanlığı'nı kurup, bugün bu güzelliği yaşatan bütün gençlerimizi sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Hoş geldiniz diyorum. Şerefler verdiniz diyorum. 20 yıl önce yola başladığımızda hiçbir şey eskisi gibi olmayacak dedik. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yol medeniyettir dedik, su medeniyettir dedik. Ne dediysek o. Ne dediysek o. Şimdi yollarımızı tamamlıyoruz. Gönül yollarımız, birbirimize öyle güzel bir şekilde bakıyoruz ki. Muhtarlarımızın gayretine şahidim. Ne kadar çok mücadele ettiklerine şahidim. Ama çok zor bir dönem geçti. 15 ay bu pandemi süreci, küresel bir sorun, ulusal mücadele edildi. Ama artık tünelin ucu gözüktü. Biz buna rağmen hiç durmadık. Ben bütün çalışma arkadaşlarıma, buradaki bütün teknik ekibe huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Bahane üretmek kolay, mazeret üretmek kolay. Ama biz hep şunu söyledik, en zor şartlarda çalışacağız. Şehirde bu dönemde şantiyeye çevireceğiz dedik. Vallahi şantiyeye çevirdik. Bütün şehir şantiye oldu. Herkes şehrin göbeğinden, İnönü Caddesi'nden, kültür yolundan, bütün köy yollarında Gaziantep Büyükşehir yolları yaptı, imzasını attı. Muhtarlarım da kendi seçilmiş olan köylüsüne, ailesine karşı alnı ak, başı dik bir şekilde hizmetlerine devam ediyorlar. Biz sizin emrinizdeyiz, biz sizin hizmetinizdeyiz. Başımızda Cumhurbaşkanımız, Ankara Delimiz çok güçlü, Abdülhamit Bakanımız, burada Derya Vekilim, bütün vekillerimiz hep birlikte Gaziantep için, Gaziantep'teki 2 milyon için büyük bir gayret gösteriyoruz. İnşallah şifa Allah'tan olacak. Çok güzel günler bizi bekliyor ve hep birlikte spor kenti Gaziantep, eğitim şehri Gaziantep, bilim şehri Gaziantep, kültür şehri Gaziantep, Gaziantep, gastronomi şehri Gaziantep için yolumuza devam edeceğiz. Çocuk dostu bir Gaziantep olacağız. Genç dostu bir Gaziantep olacağız. Yaşlı dostu bir Gaziantep olacağız. İnsan dostu bir Gaziantep olup buradan duaları arkamıza alıp bütün sorunları çöze çöze Allah'ın izniyle birlikte yeneceğiz. Birlikte başaracağız. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Yolumuz sizi sağlığa götürsün, mutluluğa götürsün. Hep birlikte daha mutlu günler yakalayalım.